Herkese merhabalar kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok az malzemeli, çok nefis, yapılışı çok kolay, harika bir tatlı tarifi paylaşacağım. Zor tariflerle uğraşmak istemeyenler için çok ideal bir tatlı tarifi. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve sizleri bekletmeden hemen tatlının yapılışına geçiyorum. Hint pare tatlısı için ihtiyacımız olan malzemeler... Burada 125 gram tereyağım var arkadaşlar. Tereyağı dışarıya çıkartmayı unuttuğum için biraz erittim bu şekilde ama sıcak değil. Bir adet yumurtamız var. Yumurtayı da tereyağın üzerine kırıyorum. Bir çay bardağı hindistan cevizim var. Çay bardağı ölçüm 100 milim arkadaşlar. Burada da 200 milim bardak ölçüsüyle yarım su bardağı toz şekerim var. Önce bu malzemeleri şöyle bir karıştırıyorum çok pratik. Sadece 5 dakikada hazırlayabileceğiniz çok güzel bir tatlı. İçinde Hindistan cevizi olan her şeyi çok seviyorum. Bu tatlı da gerçekten çok güzel. Sizler de mutlaka deneyin arkadaşlar. Şöyle karışımı hazırladım. Burada da 2 su bardağı unum var. Kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Her zaman olduğu gibi. Yarım pakette kabartma tozu ekleyeceğim. Önce unumdan bir miktar ilave ediyorum. Üzerine de yarım paket kabartma tozu ekliyorum. Şöyle karıştırıyorum. Ele yapışmayan bir kıvamı olması gerekiyor. Azar azar unumu eklemeye devam ediyorum. 2 su bardağı un yeterli geliyor. Bu şekilde yumuşak bir hamur yoğurdum arkadaşlar. Bakın ele yapışmayan gayet güzel kıvamlı bir hamurumuz oldu. Şimdi hamuruma daha rahat şekil verebilmek için bir 5-10 dakika buzdolabında bekleteceğim. Sonrasında hamuruma şekil vererek tatlılarımı hazırlayacağım. Tatlım dinlenirken ben de şurubunu hazırlayacağım. Şurup için 300 milim bardak ölçüsüyle bir su bardağı toz şeker kullanıyorum. Eğer 200 milim bardak kullanıyorsanız 1,5 su bardağı kullanmanız gerekiyor. Yine aynı oranda yani 300 milim bardak ölçüsüyle 1 su bardağı suyum var. Soğuk su ekliyoruz. Şöyle 4-5 damla da limon sıkıyorum. Ve şerbetimi ocağa alacağım. Yaklaşık 15 dakika kadar ocakta kaynatacağım. Şerbetimiz ılık olacak bu arada. Hemen şerbetimi ocağa alıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Hamuru yaklaşık 10 dakika buzdolabında beklettim. Şimdi şöyle bir parça alıyorum hamurumdan. Ve hamurumu şu şekilde rulo yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde rulo yapıyorum. Hamur o kadar güzel şekil alıyor ki kısa sürede yapabiliyorsunuz. Üzerinden Hindistan cevizi döküyorum. Ve Hindistan cevizini iyice buluyorum tatlımı. Bu arada fırın tepsimi de tereyağıyla güzelce yağladım. Önce şöyle ortadan bir kesiyorum. Tatlımı bir parmak kalınlığında kesiyorum. Böyle lokma lokma gerçekten çok ama çok lezzetli tatlılar olacaklar. Tepsime yerleştiriyorum. parça daha hamur koparttım. Hamurumu bu şekilde rulo yapıyorum. Kalan hamurlarımı da bu şekilde rulo haline getirdim. Şimdi şöyle Hindistan cevizinden döküyorum arkadaşlar. Kurumun tamamını bu şekilde rulo haline getirdikten sonra bir parmak kalınlığını dilimleyerek tepsiye alıyorum. tatlılarımı hazırladım arkadaşlar. Şimdi önceden hafiften ısıttığım 70 derece fırında üzerleri hafif pembeleşene kadar pişireceğim. Bu arada vermiş olduğum ölçüyle tam 70 tane tatlım oldu. Kalabalık misafirleriniz için bu tatlıyı gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Gerçekten hem çok pratik hem çok bereketli ve sonuçta hakikaten muhteşem oluyor. Denediğiniz zaman başta da söylediğim gibi müdavimi olacağınız bir tatlı olacak. Hemen şimdi tatlımı alıyorum ve 170 derece fırında pişmeye gönderiyorum. Tatlılarımı fırından aldım arkadaşlar. Çok fazla kızartmıyoruz üzerine. Ve hafif pembeleştiği zaman alıyoruz fırından. Şöyle bakın. Bu haliyle bile gerçekten çok güzel. Mis gibi kokuyor. Acayip güzel bir lezzeti var. Alınan şerbetimi de hemen tatlılarımın üzerine gezdiriyorum. Tatlım şerbetini çekti arkadaşlar. Şöyle üzerine de tatlımın üzerine de Hindistan cevizinden serpiştiriyorum. Dilerseniz sade olarak da servis yapabilirsiniz. Fakat bu şekilde Hindistan cevizi serpiştirince birazcık daha albenili görünüyor. Gerçekten çok güzel bir tatlı, çok pratik ve çok nefis. Mutlaka deneyin diyorum. İntibari tatlım şerbetini çekti. Çok kısa sürede çekiyor arkadaşlar. Tabi birazcık daha beklediği zaman çok daha güzel olacaktır. Fakat ben dokusunu sizlerle paylaşmak istiyorum. O yüzden hemen şöyle tabağımı bir tane alacağım. Ve dokusunu sizlerle paylaşacağım. Ben şöyle bakın. Dokusu gerçekten harika. Çok güzel bir dokusu var. Lezzeti de öyle. Hindistan cevizini ben çok seviyorum ve bu tatlıda da çok güzel oluyor. Böyle içinde hindistan cevizi dışına bulamış olduğumuz hindistan cevizinin lezzetiyle birleşince ortaya muazzam bir tatlı çıkıyor. Zor tariflerle uğraşmaya hiç gerek yok. Böyle pratik, basit, az malzemeli ve lezzet garantili tarifler benim için her zaman daha öncelikli. O yüzden sizlerine denemenizi çok istiyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tariflerimi izledikten sonra lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yepyeni, çok pratik ve az malzemeli tariflerle görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın, hoşçakalın.